Selena, Selena.
Selam kızlar.
Sen olsun.
Anam anam.
Ha beyler drop'a bakın. Of.
Ne? <laughs> MG5 benim.
Line X benim.
31 Deniz de var ya, Line X benim diyor, tamam mı?
AVM benim abi.
AVM AVM benim diyor.
Oğlum öleceğiz bence, gitmeyelim. Kanka öleceğiz, gitmeyelim.
Arabayı sal, arabayı sal.
Ya bas bas, arabayla önde gidelim. Bas bas bas.
Hatta bunları ezdim, onları hiç gelemez.
Hayır sakın sakın. Bas bas bas.
Lan tank gidiyor, tank gidiyor.
Lan tank gidiyor.
Para tankı sen.
Oğlum bunlar bize ezer. Bunlar bize ezer.
O annen domaltılacak.
Oğlum vursanıza bizi biri sıkıyor.
İndi mi? İndi mi?
Deniz tut, Deniz beni tut.
Ya ne Deniz beni tut taşak. Adam hala ezmeye çalışıyor.
Sensiz bassana, tara tara ölsün o piç amına koyayım.
Ne kadar canı var acaba?
Amına koyayım. Lan vur.
Benim oğlum sakattır.
Arabayı binecektim var ya.
Beni Emirhan ezdi bu arada. Oğlum ben...
Bize bir sprey ayarı lazım ya. Deniz sen şu şeyi nereden yaptın kanki?
Ay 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 ay. Oğlum nasıl sprey attı lan adam?
Ben izleyemiyorum ya.
Ani. Oy ben de binerim. Kırmızı benim, kırmızı benim.
Siktir git, önce ben gördüm.
Hadi hadi.
Orospu çocuğu ne yapıyorsun?
Gülüşe bak amına koyayım. Of. Kanka ne oluyor?
Bak bak bak.
İtfaiye bindi gelecek. E bas E.
Oha itiyor lan.
Hayır.
Ben normal yıkayacağım sandım.
Yo itiyor.
Aldım.
Hayır. Hayır. Yapma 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 yapma. Kanka bir dur.
Lan dur oğlum.
Kanka dur dur vallahi dur tamam tamam pişmanım pişmanım.
<laughs> Kayıt alsana.
Kanka yeter yeter. Kanka vallahi yeter.
Deniz motoru al Deniz.
Ama geri gidiyor bir de. Deviririm yani.
Sen beni devir, ben götümü açarım burada. Oğlum sen kimi de... Hemen boşluk ve B'yi aynı anda bas, otobüse teşekkür ediyorsun. Bak ben ettim ya.
Boşluğa bas.
<laughs> Geri zekalı.
Sen.
Boş konuş. Beyze gel.
Ya oha Pivas şuna bak ya nasıl oynuyor.
Emo geliyorlar Emo.
Biraz baba.
Sol geliyor. Sol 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 sol.
Ne oluyor kanka?
Riverside.
Emo sol geliyor. Alo alo. Bak F1 ya F1 F1.
Emre Master Gangster.
Emo F1 baksana.
Geldi salon geldi salon.
Oğlum bak salak salak şeyler yapmayın.
F F F F F.
Bir daha girmeyeceğim size.
Lan F F duydum. Masayı kırıyor. Emo bombayı niye bıraktın evladım mesela?
Arka arka. Arka gelir.
Alo window alo.
Ya ananızı sikeceğim susun ama. Çok mu komik orospu çocukları?
<laughs>